Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. İnşallah sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda çok kez sorulan ve çok kez sorunla karşılaşılan bir hususu ele almış olacağız. Başvurumuzu nasıl yapacağız diye birçok soru aldım. Onların adım adım sizlere aktarmış olacağım sevgili dostlarım. An itibariyle CTE 5358 sözleşmeli pozisyon için personel alımı ilan da aktifleşmiş oldu. Yani şu an E-Devlet'e girseniz her 3 alımı da görmüş olacaksınız sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlar sizler en başta E-Devlet'e giriş yapmış olacaksınız. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra Adalet Bakanlığı iş başvurusu yazmış olacaksınız arama butonuna. Yeni başvuru sekmesine tıklamış olacaksınız. Bakın şurada belirtiliyor. Yeni başvuru sekmesine tıkladığınız takdirde size şöyle bir ekran çıkmış olacak. CTE 5358 sözleşmeli pozisyon için personel alımına başvuru sekmesine tıkladığınız takdirde artık başvuru esnasına girmiş oluyorsunuz. Bakın burası çok önemli. Çok kişi soruyor burayı. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Bakın burada Adalet Bakanlığı'nın Ceza ve Tevkif Genel Müdürlüğü'nün açmış olduğu 5358 sözleşmeli pozisyon için yapılan personel alım sınavının yanında, yani şunun yanında iki tane daha göreceksiniz. Zabıt katibi, mübaşir, koruma ve güvenlik görevlisi, şoför, aşçı ve işaret dili tercüman alım ilanı ve sözleşmeli icra katip alımı ilanı görmüş olacaksınız arkadaşlar. Bunlar birbirinden bağımsız olduğu için ayrı ayrı başvuru yapılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Ama sen gelip de CTE 5358 sözleşmeli pozisyon için personel alım ilanında gelip de iki tane seçersen zaten sistem sana izin vermez. Hani her bir sekmeden bir tane hakkınız var. Üçüne de ayrı ayrı başvuru yapabileceksiniz sevgili dostlarım. Sıkıntı yok. Birbirinden bağımsız bunlar sevgili dostlarım. Şimdi geçelim, devam edelim. Daha sonraki süreçte sizler başvur sekmesine tıkladığınız takdirde arkadaşlar şöyle bir ekran çıkacak karşınıza. Yani bilgilendirme formu çıkacak karşınıza. Artık hangisine başvuracaksanız, hangi dala başvuracaksanız başvuru esnasında ekranda yer alan kaydet ilerle düğmesini tıkladığınızda görüntülenen beyan ettiğiniz bilginin kuruma iletilecek. Başvurunun son aşamasında başvuru düğmesini tıkladığınızda işleminiz tamamlanacaktır. Yukarıdaki bilgileri okudum. Doğruluğunu kabul ediyorum. Kaydedip ileri diyeceksiniz. Hangi alana başvuracaksanız alan adını seçmiş olacaksınız sevgili dostlarım. Ondan sonraki süreçte sizler yine geliyorsunuz, pozisyonu seçiyorsunuz. Hangi pozisyonda sizler tercihinizi yapacaksanız o pozisyona başvurunuzu yapmış olacaksınız. Yani alan seçimini yaparken hangi pozisyonu seçecekseniz onu seçtikten sonra devam et butonuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Devam et butonuna tıkladıktan sonra kaydet ve ileri sekmesini tıklayacaksınız ve otomatikmen karşınıza adalet kimliğinin yazılı yükümlü askeri hizmet yerine getirmiş mi, getirmemiş mi onun bilgisi çıkacak. Bakın getirmiş olabilirsiniz, ertelemiş olabilirsiniz veya yedek subayla sınıflandırılmış olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Kaçak olmayın yeterli. Sizler kaçak olmadığınız takdirde zaten kaydet ve ilerle tıklayacaksınız. Kaydet ve ilerle tıkladıktan sonra arkadaşlar artık sürece girmiş oluyorsunuz. Adli sicil kaydı otomatikman karşınıza çıkıyor. Kaydet ve ilerle diyeceksiniz, ona da herhangi bir sıkıntı yok. Ondan sonraki süreçte belgeler yükleyeceksiniz. Belgeler de 0,85 MB yüksekliğinde dolayında olabilir. Boyutu en fazla bu şekilde olabilir. Sizler önceden hazırlamış olacaksınız bunları. Peki bunlar ne diye soracaksınız? Hangi belgeler arkadaşlar? Bakın ortak belgeleri, herkesin yüklemesi gereken belgeler var. Bunlar güvenlik soruşturması formu, sağlık beyanı formu ve mezuniyet gösteri öğrenim belgesi. Eğer bu zaten varsa ayrıyeten eklemenize gerek yok. Eğer yoksa sizler eklemiş olacaksınız. Mezuniyeti göre gösterir öğrenim belgesi yoksa sizler yüklemiş olacaksınız. Bunlar hepsi PDF şeklinde olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Özel şartlarda belirtilen mesela büro personeline başvuracak arkadaşlarımız F veya Q klavye türüne ilişkin tercih beyanı zorunlu olduğu için daktilo veya bilgisayar sertifikası yüklemek zorundadır. Eğer büro personeline başvuracaksanız, bakın başvurmayacaksanız niye yükleyeceksiniz ki? Yüklemenize gerek yok. Veya sözleşmeli destek personeli şoför alımıyla yapacaksanız sürücü belgesine veya aşçı alımına yapacaksanız yine sertifikaya, transkript belgesine, halk eğitiminde almış olduğunuz belgeye veya destek personeli kaloriferciye başvuracaksanız yine aynı şekilde halk eğitiminde almış olduğunuz sertifikayı yüklemek zorundasınız. PDF şeklinde bunlar olacak sevgili arkadaşlarım. Bunları yükledikten sonra bakın ilk üçünü zaten zorunlu yükleyeceksiniz. Hangisi bu ilk üçü? Güvenlik soruşturması formu, sağlık beyanı formu, mezuniyet gösteri öğrenim belgesi. Bunları zaten yüklemiş olacaksınız. Daha sonraki süreçte sizler belgeleri yükledikten sonra arkadaşlar fotoğraf kısmında arkadaşlar fotoğrafınızın yüklemesini yaptıktan sonra ilerle ve butonuna tıkladığınız takdirde herhangi bir sorun çıkmayacak sevgili dostlarım. Not: burada sunulan fotoğraflar aday bilgi formlarına basılmaktadır. Lütfen fotoğrafınızı kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personelin kılık kıyafetine dair yönetmelik hükümleri kapsamında aşağıda belirtildiği gibi düzgün bir biçimde olmasına özen gösterin. Hani kravatlı mıravatlı olmasına pek çok gerek yok ama sizler yine düzgün bir şekilde hani arka manzaralı veya işte saçınız arka tarafta böyle selfie şeklinde değil de birazcık böyle vesikalık tarzında olsa güzel olur sevgili dostlarım, tamam mı? Ondan sonraki süreçte tabii böyle olursa çok daha güzel olur. Sadece bunun olması gerekmediğini size vurgulamak istedim. Hani illa kravat takmanıza gerek yok ama çok da manzaralı bir şekilde bir fotoğraf yüklemeyin sevgili dostlarım. Daha sonraki süreçte 5. sekmede olmuş olacağız. İletişim bilgilerimizi kaydetmiş olacağız. Yine 6. adım olarak göstermiş burada. Sizler cep telefonunuzu, e-posta adresinizi ve ikamet adresini güzel bir şekilde orada doldurmuş olacaksınız. Yanlışsız doldurmuş olacaksınız sevgili dostlarım. En sonraki süreçte arkadaşlar iletişim adresinizi yaptıktan sonra kaydet ve ilerle butonuna tıklayacaksınız. Sizin karşınıza kimlik bilgileri, kimlik bilgilerini doğrulama gibi kısımlar karşınıza otomatikman bunlar zaten çıkmış olacak. Kaydet ve ilerle demiş olacaksınız. Ondan sonraki süreçte KPSS P3, ön lisans KPSS P93, ortaöğretim P94 puan türünden almış olduğunuz puanlar otomatik olarak girilmektedir. 2020 yılında kamu personeli seçme sınavına girmeyen veya sınava girip puanı hesaplanmayan adaylar için bu alan boş gelmektedir. Bu şekilde yapılan başvurular değerlendirmeye alınmaz. Sizlerin bu puan türüne sahip olması gerektiğini vurgulamış sevgili dostlarım. Yaptıktan sonra burayı seçtikten sonra zaten otomatikman çıkacak. Sizler kaydede ve ileriye tıkladıktan sonra Artık lise mezuniyet belgesi ekranı yer alacak. Lise mezuniyet belgesinde girdikten sonraki otomatikmen çıkıyor bunlar. Kaydet butonuna tıklayacaksınız. Ondan sonra kaydet ve ilerleye tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın çok kolay aşamalar aslında. Hepsi karşınıza çıkıyor. Sadece PDF'leri yüklerken belki biraz sıkıntı yaşayacaksınız. Onları da bir kırtasiyeden yardım alabilirsiniz veya bilir bir kişiden yardım alırsanız sizin için daha iyi olur. 0,85 boyutunda olacaktı sevgili arkadaşlarım. Evet, daha sonraki süreçte lise eğer mezuniyet bilgisi size yer almıyorsa bunları tek tek doldurmuş olacaksınız. Zaten dostlarım eğer direkt karşınıza çıkmıyorsa bunların hepsini doldurmuş olacaksınız. Sevgili dostlarım, diplomanızı falanınızı filanınızı hepsini yüklemiş olacaksınız. Daha sonra şoför unvanına başvuru yapan adayların karşısına gelecek olan bir ekran bu. Burada ehliyet şartlarının sunulduğu bir programdır. Kaydet ve ilerle tıklayacaksınız. Zaten sizler başvuru yapmayacaksanız şoförlüğe bunlar çıkmaz zaten karşınıza sevgili dostlarım. Başvuru yapmak istediğiniz sınav komisyonunu seçiniz. Yalnızca bir merkeze müracaat hakkınızın bulunduğunu göreceksiniz. Sınavı kazanmanız durumunda seçmiş olduğunuz komisyona bağlı ceza infaz kurumlarından birine atanmanız yapılacaktır. Hani herhangi bir tanesinden sadece birini seçmiş olacaksınız. Herhangi bir ikisini seçmemiş olacaksınız sevgili dostlarım. Bu önemli kısmı da geçtikten sonra üniversite bilginizi geldiğini göreceksiniz. Üniversite otomatik olarak gelecektir zaten. Geldiği takdirde kaydet ve ilerle seçeceksiniz. Eğer otomatik gelmezse yine karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Manuel olarak sizler yüklemiş olacaksınız sevgili dostlarım. Onlar tıkladıktan sonra artık başvuru butonuna tıklayacaksınız. Başvuru butonuna tıkladıktan sonra zaten otomatik onaylanmış olacak. En sonunda şu yazı gelmesi gerekiyor. CT 5358 sözleşmeli pozisyon için personel alım ilanı. İKM'ye başvurursan İKM 25.02.2020 işte başvuru tamamlandı. Sizler başvurularınızın doğruluğunu kontrol etmek istiyorsanız başvuru bilgileri kısmına tıklayarak ulaşabileceksiniz. Bütün hepsini görmüş olabileceksiniz. Eğer başvurunuzu iptal ederseniz arkadaşlar en baştan tekrar hepsini girmek zorunda olacaksınız sevgili dostlarım. Başvurunuzun yapıldığını bu şekilde görmüş olacaksınız. CTE 5358 sözleşmeli pozisyon için personel alımının başvurusu bu şekilde yapacak. Bir dahaki videomuzda zabıt katibi, mübaşir gibi alanlara nasıl başvuru yapacağız onun hakkında bilgi vermiş olacağız. Muhakkak arkadaşlar kanala abone olarak bilgilerine haberdar kalmayı unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.